Sen nesin? Gerizekalı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Amına koyacağım güldü. Güldü. Amına koyacağım onun.
Adam seni 2-1 sokuyor ya. Ha? Bilgisayara mı oluyor?
Oyun alta indi amına kodumun. Al işte amına kodumun bilgisayarı ya.
Ne oluyor oğlum senin ya? Yanlış tuşa basıyorsun. Senin elini ayağına sokuyor.
Başlata bas. Bak şu tuşa basınca böyle oluyor herhalde.
Seni. Ya bunu malsın ama elini ayağına sokuyorum ben senin de.
Amına kodumun bilgisi. La Allah Allah, bunlar ne oğlum ya? Sus amına kodum, senin yüzünden oluyor. Bilgisayar Minecraft neymiş neymiş amına kodumun oyunları.
Amına koydum.
Sen oğlum.
Sikerim seni, sahne bahane konuşma hala. Amına kodum bilgisayarını daha yeni formatlattım.
Bilgisayarınıza virüs bulaşmıştır. <laughs>
Amına ne oluyor? La ana lan la amına kodumun adamı. Lan ne oluyor lan bilgisayara lan? Lan ne oldu bilgisayara oğlum? Neye gitti lan? No, oğlum mouse. Ya dondu la bilgisayar. Ne oluyor oğlum ya? Bilgisayarınıza virüs bulaştı. Al işte amına kodumun adam, bilgisayara virüs bulaştı. Amına kodum indirme dedim oğlum, bak ben sana indirme dedim. Sisteminiz tehlike altında. Al işte. Al işte. Al. Al. Al oğlum, sistem tehlike altında diyor. Al. Al amına kodum bilgisayarını, nördün gene lan, nördün.
Lan oğlum yaptık durum ya. Olmaz.
Neyi yaptırtırıyorsun oğlum, daha dün yapıldı lan.
Bu zaten gayet şey vardı bak. Ben de
Lan amına kodum, ben onu yaptırmam, bilgisayar formatlattırdım. Amına kodum gene bak, gene bir şey oluyor bana lan. Lan bir günde olur mu oğlum, daha dün formatlattırdım lan. Lan oğlum sen manyak mısın lan? Güvenlik duvarı devre dışı bırakıldı. Oğlum virüs programı kapanmış lan. Yazılım tanımları. Oğlum virüs
Oğlum yazık çocuğa lan.
program.
Polis arayayım mı?
İşte bilgisayarı ne polisi amına kodum adam.
Polis arıyor mu diyor. <laughs>
Bilgisayar şey virüs ulaştığı için. Oğlum ne oldu lan? Oğlum bilen biri var mı lan?
Bilmiyorum ki. Şimdi nasıl yapıyor? Bilgisayar kendi kendine nasıl yapıyor?
LFS oynayan arasın.
Ya.
Allah Allah. Allah Allah.
Sen ama bundan sonra ben kendi bilgisayarını yaptır, ona Minecraft yüklerim.
Oğlum daha gülme lan. Gülme. Otur bilgisayarı yapmaya çalış. Bırak. Yap.
Nasıl yapacağım ben?
Devam et, devam et. Yap. Nasıl yapacağım beni ilgilendirmez, yap. Yap lan. Lan gözünün altından gülme, yap lan.
Lan tamam.
Lan daha gülüyor. O yapacak. Hiç hiçlendi. Hiçlendi. Bu ne oğlum, hiç ne lan? Hiç bilgisayar oynatıyorlar oğlum.
Geçme çekelim ben.
Bilgisayar oğlum, sen ne indirdin, ne indirdin lan? Oğlum CD açılıyor, ne oluyor lan?
<laughs> Nasıl her şeyle oynuyor bak bak.
Lan ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan bilgisayara? Ne oluyor lan?
Ne diyeyim oğlum?
Sistem güvenli diyor. Virüs temizlendi. O nasıl oluyor la? Hemşe abi temizlendi la.
La nasıl oluyor la?
Nasıl oldu?
Hacker sistemle savaşıyor. Hacker sistem. Savaş. Şunu ana ne oluyor oğlum? Oğlum bak polisi ararım bak lan, polisi ararım ya. Al arayacağım amına koyayım, al ya.
Ben olsam şimdi buraya polis sisteminizdeyim, ben polis falan yazardım.
155 ya, al ya. Güzel güvenli durumda.
Bak arama.
Oğlum bu kim, nereden indirdin bu? İndirdiğin şeyin adı ne? He?
Ne indireceğim oğlum ben? İndirdiysem şunu indirdim. Müzik falan yapıyorum.
Müzik mi indirdin? İndirdiğin şey ne? Söylesene. Ara program söyle, şikayet ederim lan.
Oğlum ben sen.
Ne oluyor lan?
Lan
Ne oluyor lan? Güzelmiş lan.
hiçbir şey.
İyi uğraşmış be böyle, helal olsun. O bir şey programı herhalde işte. Arkadaşım bilgisayarını yönettiğim programlar oluyor öyle bir şey. Yüklemiş büyük ihtimalle. <clears throat> Haydi.